وَاخْتَلَفَ النَّاسُ فِي أَنَّ الْأَفْضَلَ الدُّعَاءُ أَمِ السُّكُوتُ وَالرِّضَى. Ulema kendi arasında ihtilaf etmiş. Demişler ki ya dua etmek mi eftal? Elini açıp ya Rab, ya Rab, ya Rab deyip dua etmek mi eftal? Yoksa zaten Allahu Teala benim halimi biliyor, durumu biliyor. Yani ona havale edip sükut etme mi eftal demişler ya. Hangisi eftal? فَمِنْهُمْ مَنْ قَالَ, bir kısım demişler ki اَدُّعَاءُ فِي نَفْسِهِ عِبَادَةٌ. Dua bizzat kendisinde ibadet yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? اَدُّعَاءُ muhul ibadet demiş. O zaman وَالْاِتْيَانُ بِمَا هُوَ عِبَادَةٌ اَوْلَى مِنْ تَرْكِهِ. İbadet olan bir şeyi yapmak terk etmekten daha evladır. Onun için dua etmek evla demişler ya. Elini açacaksın, yalvaracaksın Allahu Teala. ثُمَّ هُوَ الْحَقُّ سُبْحَانَهُ فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِبْ لِلْعَبْدِ وَلَمْ يَصِلْ اِلَى حَظِّ نَفْسِهِ. İkincisi bir ikinci bir tayfa demiş ki وَطَائِفَةٌ قَالُوا السُّكُوتُ وَالْخُمُودُ تَحْتَ جَرَّانِ الْحُكْمِ اَتَمْ. Yani Allahu Teala'nın hükmünün altında sükût edip rıza göstermek daha eftal. Hani ne diyordu? Tabi o büyüklerin hali yani. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman Cibril Aleyhisselam geliyor, ne diyordu? Ya İbrahim, bir isteğin var mı? İbrahim Aleyhisselam ne diyor? O benim halimi biliyor. Hiçbir isteğim yok diyordu ya. O benim halimi biliyor. İşte diyor, bazıları demişler ki sükut, Allah'a sükut etmek, Allahu Teala'ya ne yapmak? Havale etmek en güzel. Ondan dolayı onlar da şu delili getirmişler. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem haberen anillahi azze ve celle men şegalehu zikri an meseleti a'taytuhu afdala ma utiye sailin. Yani kimi zikrim bana dua etmeden meşgul ederse, yani zikirle, ibadetten meşgul olmadan dua edemiyor, ona isteyenlerin verdiğimden daha hayırlısını veririm demişler onlar. Ondan sonra bazıları demişler ki <clears throat> vel evla, ikisinin ortası evla olan ne demişler? Evla olan ne? İnnel evkâte muhtelife. Vakit yani kişiden kişiye, durumdan durumaya, zamandan zamana değişir. فَفِي بَعْضِ الْأَحْوَالِ الدُّعَاءُ أَفْضَلُ مِنَ السُّكُوتِ. Bazı durumlarda dua daha eftal sükuttan. وَهُوَ الْاَدَبْ. Edeb olan, asıl olan bu demişler yani. Dua etmesi gerekir. وَفِي بَعْضِ الْأَحْوَالِ السُّكُوتِ أَفْضَلُ مِنَ الدُّعَاءِ وَهُوَ الْاَدَبْ. Bazı durumlarda da sükut etmek, Allah'a havale etmek, Allah'tan tazarru ile kalpten gönülden istemek daha edeplidir demişler. Bazıları demişler ki arkadaşlar ve yasihhu en yuqal ma kana lil muslimine fihi nasibun ev lil hakki subhanahu fihi hakkun feddua'u evla. Eğer bir Müslümanlar için bir durum varsa, Müslümanlar darda sıkıntıdaysa o zaman o Müslümanlar için dua etmek daha efladır.
Ya Allahu Teala onların hallerini biliyor. Bilmiyor mu ki bizim duamıza niye ihtiyacı var deme değil. Onlar dardaysa, Müslümanlar içinse nedir? Onun için dua etmek daha evla demişler. Çünkü diyor innel abde yed'u vallahu teala yuhibbuhu. Kul dua ettiği zaman Allahu Teala ne yapar? Onu sever yani. Hatta diyor feyekul ya Cibril ahir hacete abdi fe inni uhibbu en esma'a savtahu. Özellikle Allahu Teala Cibril Aleyhisselam'a der ki diye sevdiği kulu dua ettiği zaman ey Cibril kulumun isteğini biraz geciktir. Çünkü diyor ben onun sesini duyma hoşuma gidiyor yani. Hoşuma gidiyor yani. Onun için onun isteğini biraz geciktir ya. Eğer diyor innel abde le yed'u ve huve yubghiduhu, sevmediği bir kulu dua ederse diyor feyekûlu ya Cibril iqdi li abdi hacetehu fe inni ekrehu en esma'a savtahu. Ey Cibril der diyor, kulumun şu filanca kulumun sevmediğim kulum bana dua edip duruyor, şunun istediğini verin, ben onun sesini duymak istemiyorum der diyor Allahu Teala. Allahu Teala bu duruma durmaktan, düşmekten Rabbim muhafaza eylesin.